Üniversitelerin açılmasına yalnızca dokuz gün kaldı ve ben de şunu fark ettim. Size bugüne kadar hiç üniversitedeki ilk günümü anlatmamışım. O zaman şimdi başlıyorum. Üniversitenin ilk günü büyük bir heyecanla giyiniyorsunuz, hazırlanıyorsunuz, süsleniyorsunuz, püsleniyorsunuz ve fakülteye gidiyorsunuz. Sınıfa girdiğimde ilk gördüğüm şey sınıfın inanılmaz kalabalık olduğuydu. Çünkü ben sınıfımın yüz kırk kişi olacağını hiçbir zaman hayal edemezdim. Ve şu benim için kötü bir şey oldu ki WhatsApp grubu önceden oluşturulmuş ve insanlar genel olarak bu WhatsApp gruplarına tanışmışlar. Ben WhatsApp grubuna henüz girmediğim için henüz bir arkadaş grubum yoktu. Fakat sınıfın büyük çoğunluğu beşe, ona, on beşe bölünmüş durumdaydı. Dolayısıyla uzak bir şehirden gelmiş bir insan olarak, oranın kültürünü dahi bilmeyen bir insan olarak arkadaş edinmem ilk hafta oldukça zor oldu. Şu an bile doğru dürüst arkadaşım olmadığını söylemek durumundayım. Benim en çok dikkatimi çeken şey hocalar direkt derse başlıyor. Asla bir tanışalım, nereden geldiniz falan. Öyle bir fasıl olsa bile en fazla iki dakika sürüyor. Yani bunu bir derse yaymıyorlar lisedeki gibi. Direkt olarak konunun içine dalıyorlar ve bazen sohbet ettim zannederken aslında hocanın